Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'a yeni gelen promo kodunu deneyeceğiz. Hemen başlayalım. Arkadaşlar şimdi Google'a geliyoruz ve buraya Roblox promo kod yazıyoruz. Evet, Roblox promo kod. Enter diyelim. Evet, şimdi bakın burada bir sayfa çıktı. Bu sayfaya tıklıyoruz hemen. Ve buraya arkadaşlar Roblox TikTok, Roblox TikTok. Arkadaşlar burada size bir tane oyuncak veriyor diyeyim. Yani ben kullandığım için kod zaten kullanıldı diyor. Bakın gördüğünüz gibi. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.